Dünya Vegan Günü kutlu olsun. En sevdiğim beş vegan tarifimi öğrenmek ister misin? beş numara kuru domatesli lahana salatası. Çıtır çıtır lahanalar, ekşili sosu, içerisinde yumuşacık nohutlar ve kuru domates. dört numara Mançurya usulü lahana köftesi. Lahana ile böyle bir köfte hazırladığınızda şaşıracaksınız. Bolca baharatlı, hele üstündeki sosuna bitiyorum. üç numara vegan burger. Yumuşacık burger ekmeği arasında çıtır çıtır karnabaharlar, vegan mayonezli acılı bir sos, yanında da mis gibi kerevizler. Oh be. iki numara adını söylerken bile ağzım sulanıyor. Portakallı tuzda kereviz. Tuz katmanı içerisinde pişmiş yumuşacık kereviz, üzerinde portakallı bir sos, kapari ceviz rendesi, tam bir efsane. Ve bir numara, keşke buzdolabında sürekli olsa diyeceğiniz bir tatlı. Mercimek brownie. Yumuşacık mercimekler, pekmez, kakao ve yulafın birleşmesiyle beraber şahane bir brownie ortaya çıkıyor. Tabii ki bolca da çikolatası var. Benim beş favori vegan tarifim böyleydi. Senin favorin hangisi?